Zuma Grup firma yetkilisi Abdullah Mete, Narlıgöl çevresinde ultra klimalı jeotermal cam sera kuracaklarını ve 12 ay boyunca üretim yapacaklarını açıkladı. 50 dönüme kurulacak olan cam serada ilk etapta 400 kişinin istihdam edileceğini belirten Mete, seranın daha sonra 250 dönüme kadar büyütüleceğini ve çalışan sayısının da 500 kişiye çıkartılacağını belirtti. Firma yetkilisi Abdullah Mete gazetemize yaptığı özel açıklamada ultra klimalı jeotermal cam seranın Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise en büyük 3. serası olacağını ifade etti.
Biz Zuma Grup olaraktan üniversitemizin desteği, belediyemizin desteği, yerel desteklerimizden bu projeyi burada işler hale getirmeye çalışıyoruz. Arazi alan çalışmalarımız burada oldu, bölgesel çalışmalarımız oldu, iklim çalışmalarımız oldu ve bunların sonucunda biz burada bir jeotermal sera olarak yola devam etmeyi düşünüyoruz. Burada düşündüğümüz sistemler, burada teknolojik bir sistem düşünüyoruz. Bu sistem ultra klimalı bir sistem olacak. Yaz ve kış yılın 12 ayı boyunca üretim yapabileceğimiz bir sistem olacak. Niğde halkımıza yeni bir iş alanı, yeni bir iş imkanı sunmayı planlıyoruz burada. Bizim Niğde'deki en büyük istihdamımız engelli ve şehit aileleri olaraktan düşünüyoruz. Bu konuda ciddi anlamda istihdam yapmayı planlıyoruz. Minimum 400 kişilik bir istihdam düşünüyoruz. Maksimumda da 500 kişiye kadar çıkabilecek bir alan yaratmayı düşünüyoruz.
400 kişiyi nerede istihdam edeceğinizi biraz daha açıklayabilir misiniz?
Tabii ki burada bölge olaraktan Narlıgöl bölgesinde bir kuyumuz var, aktif bir kuyumuz. Bunun kiralamasını gerçekleştirdik biz özel idaremiz tarafından 10 yıllık ilk başlangıçta. Buradaki bu yatırımımız buna göre yön aldı. Bölgede bir otelin olduğunu, otelin boş olduğunu gördük. Ama biz burada ilk amacımız Niğde merkezden servis hatlarıyla insanları taşıyıp yerinde istihdam edip tekrarında evlerine akşam dönüşlerini ayarlayacağız. Bu şekilde 3 vardiya sisteminde çalışacağız zaten. 24 saat burada seralar aktif halde olacak.
Peki Abdullah Bey, röportaj öncesi siz bize ön bilgi vermiştiniz. Dünyada ve Türkiye'de belirli sayıda olduğundan bahsetmiştiniz. O sıralamayı tekrar izleyicilerimize aktarmak adına siz söyler misiniz?
Tabii ki biz ilk etapta 50 dönüm, daha sonrasında 150 dönüm, daha sonrasında 250 dönüm. Bu bölgede yatırım yapacağız, sera kuracağız. Bu 250 dönümlük sera ultra klimalı bir sera olacak. Dünyada 3. büyüklükte, Türkiye'nin en büyük ultra klimalı serası olacak. İnsanlar laylon artı, örtü altı yetiştiricilik, polikarbon altı, örtü altı yetiştiriciliği olaraktan seracılığı algılıyor. Bölgede de bu anlamda çalışmalar var. Ama bizim buradaki ilk hedefimiz cam sera olaraktan düşünüyoruz.
Cam daha önce denenmedi mi Niğde'de? Bunu incelediniz mi?
Hayır, hayır. Daha önceden seracılık anlamında ciddi anlamda naçar durumda Niğde. Cam sera anlamında hiç seramız yok. Buradaki değerler Afyon'daki değerlerle hemen hemen birbirine yakın. Niğde yeni bir Afyon gibi bir jeotermal sera alanı olabilir bu sayede. Biz bunun ilk yolunu açacağız inşallah.
Yani Niğde'de seracılık konusunda da jeotermal konusunda da yeni bir fikirle girişim yaptığınızın iddiasını da bulunabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki ultra klimalı bir sera yapacağız. Bizim zaten yazın veya da kışın diyelim 8 aylık dönem boyunca da üretimde bir problemimiz yok. Burada 4 aylık bir süreç kalıyor yaz dönemi. Yaz döneminde de karbondioksitle, kuyudaki bulunan gazla karbondioksitten soğutma sistemini devreye alacağız. Bu sayede yeni bir teknolojik bir sistemi burada uygulamış olacağız biz.
Niğde'de ilk diyebilir miyiz buna?
Tabii ki, tabii ki Niğde'de bir ilk, işte bir salça fabrikamız var ve diğer fabrikalarımız var. Bunlara belki de bir ham madde tedariğini ciddi anlamda sağlayacağız. Zaten biz burada üretimimizin çoğunu yurt dışına düşünüyoruz. Şu anda görüştüğümüz firmalar var, talep ediyorlar. Niğde'mizdeki yetişen domatesi neden bir Hollandalı yemesin? Zaten bu konularla ilgili devlet büyüklerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Tarım Bakanımızın, Çevre Şehircilik Bakanımızın konuyla ilgili ciddi destekleri, ciddi teşvikleri var. Onların ön onaylarıyla buradayız. Niğde için buradayız biz.